Asma yaprağını çok kolay ve değişik bir yöntemle nasıl saklayabiliriz? Önce vidalı bir şişe bulalım. Şişe temiz ve kuru olacak. Burası çok önemli. Asma yaprakları da kesinlikle kuru olacak ve de tabii ki taze olacak. Tuz yok, su yok. Yüksek tansiyon sorunlu olanlar, tuz kullanmayanlar için ideal bir yöntem. Taze taze olan yaprakları topladık. Her dalın üstünde uçlara yakın olan kısımları, ince ve taze olanları topladık. Şimdi şöyle boylarına göre istifliyoruz. Adana yöresinde Tarsus beyazı denen bir cins var. Bu asma yaprağının yaprağı çok makbuldür. İnce, lezzetli ve az damarlı, sarıldığında da yumuşacık olan bir yaprak. Eğer siz de Tarsus beyazı adı altında bir yaprak bulursanız deneyin derim. Önce saplarını biraz kısaltıyoruz. Tamamen koparırsak yaprak çürüyor. O nedenle biraz ucunda korunması için yaprağın sap bırakıyoruz. Ve daha sonra ağzını sıkıca kapatacağız. Güneş almayan bir yerde, karanlık bir yerde bunu bir yıl, 2 yıl hiç bozulmadan saklayabiliriz. Taze yaprakları hiçbir işlem uygulamadan sadece böyle ikişer ikişer bükerek sağlam şişelere, ağzı vidalı şişelere dolduruyoruz. Ve biraz doldurduktan sonra da normal bir sopayla ya da ince uzun bir şeyle ittirerek aşağı doğru bastırıyoruz. Böylece tuzlu yemeyen tansiyon hastaları için doğal bir saklama oluşturuyoruz. Ve yapraklarımız yine de çok taze ve lezzetli olarak kalıyorlar. Şişeyi hazırladıktan sonra ve ağzını da sıkıca kapattıktan sonra ışık almayan bir yerde birkaç sene tazeliğini korur. Çıkarın şişeden, yıkayın ve kullanın. Bugün yüksek tansiyon hastaları için tuzsuz yaprak salamura hazırladık. Direktmen şişenin içine dizdik. Çok kolay bir yöntem ve güzel bir yöntem. Umarım beğenirsiniz.